<laughs> Dudu o ne? Patlamasın. Şaşkınlıkla bakıyorlar. Kulaklarınızı tıkayın. Şimdi bir pati atacak, hepsi gidecek. Bu neymiş acaba diyorlar. Bu ne acaba diyorlar. Erkek sen nasıl korkarsın ondan erkek? Yavrular daha cesaretli. Patlatmayın sakın balonumu. Öyle kızım. Balon bir patlarsa korkudan dört nala kaçacaklar herhalde. Balonun patladığını düşünemiyorum. Sosis nereye gittin sosis? Gel buraya gel. Niye korktun sen? Bir de erkek olacaksın. Gel buraya. Kızlar daha cesaretli ya senden. <laughs> Sosis? Bizim Juliet'in hiç umurunda değil.
Balonun önündeki ip patisine takılırsa, balonla birlikte koşarsa, ki öyle oldu. Öyle oldu. <laughs> Bir dilek dilesem tutarmış. Gerçekten. Bir dilek dileseydim tutarmış. Balonun ucundaki ipe patisi takılır da patiyle balonla birlikte koşarsa dedim ki öyle oldu. Az daha patlıyordu. Ne oldu? <laughs> Gel. Hadi oyna gel. Gel. Ah. Dudu. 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 Fazla korkutmayayım sizi hadi. Dudu. <laughs> Dudu bak al. Al. Yavaş yavaş yapalım. Değil mi? Sakın pati atma. Sakın balonuma pati atma. Bak. <laughs> Pati atarsan ne olur? Patlar. Hadi tamam yapmıyorum. Bunu odaya koyalım. Tamam mı? Korkmak yok. <laughs> Kızım Juliet. İster misin? Oynar mısın? <laughs> Juliet'in gözleri bak. <laughs> Hadi balonu içeri koyuyoruz, tamam mı? Yok başka oynamak. Çok mu korktun? O neymiş dedin değil mi? Sen? Sen de korktun mu? Ha? Topaç burunlu. Gel gel. Gel. <laughs> Gel bak al. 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 Al balonu. Gel. Dudu senden korkuyorum. Sen pati atarsın balonuma. Vallahi sen pati atacağa benziyorsun. <laughs> Balonu içeri koyuyoruz. Hadi bakalım. Ay benim Juliet'im korktu. Senin o gözlerini yerim ben seni. Korkutur muyum hiç? Balonu içeri koyuyoruz. Gitti. Balon gitti. Değil mi kızım? Gitti balon. Değil mi annem? Balonumuz gitti.